Arkadaşlar merhaba. Zer Motors'tan herkese selamlar. Bugünkü aracım Mercedes C yüz seksen. Aracım iki bin on dört model A M G paket, cam tavan, dolu dolu mükemmel bir araç arkadaşlar. Aracımda opsiyonlar var, fabrikasyon alınmış on dokuz inç jantları var. Birazdan onları zaten detaylı göstereceğim. Onun dışında head-up'ı var. Hiçbir C yüz seksende göremezsiniz. Kör noktaları var. Kemeri taktığınız zaman vücudunuza doğru ayarlaması, sıkması, bu özellik var. Onun dışında farklı farklı opsiyonlarla alınmış arkadaşlar. Arkadaşlar aracın hatasız, boyasız, değişensiz, sadece yedi bin beş yüz lira bir tampon boyanmış. Onun trameri var. Onun dışında aracım kusursuz. Aracım bir altı benzin, yüz elli altı beygir, Mercedes motorlu, mükemmel performansı olan bir araç arkadaşlar. Kilometresi iki yüz kırk üç bin kilometrede ama yani gerek videoda gerek canlı gördüğünüzde inanmanız imkansız arkadaşlar. yüz kırk bin de desem inanırsınız. Aracımın yürüyeni, motoru kusursuz. Çünkü aracım bugüne kadar full yetkili servis bakımlı. İlk sahibinden alındı. İlk sahibi yetkili servis dışında hiçbir yere götürmemiş. Bir sonraki bakımına on iki on üç bin kilometresi var. Gün olarak da iki yüz günü var arkadaşlar. Masrafsız, güzel, dolu dolu bir araç. Şimdi biraz sonra sağını solunu içini dışını göstereceğim arkadaşlar. Bizi takip etmeyi, Zer Motors olarak beğenmeyi, sarı sayfadan da detaylara bakmayı unutmayın. Şimdi detaylara geçiyorum. Videoyu geçmeyin arkadaşlar. Size bir sağını solunu detayını göstereyim. Yakın çekim yapıyorum ki arkadaşlar bilerek görün diye. Bakın jantların durumuna bakar mısınız? Bu aracı inanın pastacılığa da yakınlarda atılmamış. Yani pastacılığa da atılsa düşünemiyorum ne hale geleceğini ki şu an bile çok güzel durumda. Şurada bir şey var, lekeymiş, çıktı. Şöyle kaputunu yakından göstereyim. Evet arkadaşlar, bugünkü videomuzun da sonuna geldik. İzlediğiniz için çok teşekkür ederim, minnettarım. Takip edip beğenirseniz ekstra sevinirim. Bize ulaşmayı unutmayın. Zer Motors olarak sarı sayfadan da aratıp detayları öğrenebilirsiniz. Arayıp bilgi alabilirsiniz. Takas seçeneğimiz de mevcut. Yerimiz İstanbul'da. Sevgiyle kalın, sağlıkla kalın. Teşekkürler.